Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Afyon'dan Harun kardeşimizin satılık Halep keçileri. 10 çepiş bir teke. Hepsi de ikişer yaşında. Yani ilk oğlaklarını yapacaklar. Bu işe yeni başlamak isteyenler için arasan bulunmaz. Yani böyle hepsi tek kapıda. Yani genç hayvanlar. Kendisi yazın Hatay'dan getirdiğini söyledi. Başka sebeplerden dolayı hepsini geri satıyor. Telefonunu açıklamalarda yazıyorum. Yani ilgilenenler oradan bakabilirler. Yine de buradan da söyleyeyim telefon numarasını. 0534 718 05 34, 534 718 05 34. Harun kardeşimizin hayvanlar. Hepsi de ceylan gibi hayvanlar. Yani arasan bulunmaz böyle. Hepsi tek kapı malı. Dediğim gibi yani alınabilir. Yani arayıp kendisinden fiyat alabilirsiniz. Alana satana şimdiden hayırlı olsun. Yani inşallah biz de vesile olmuş oluruz. Yani Harun kardeşimiz hem hayvanlarını satmış olur, ihtiyacını görmüş olur. Yani alan kardeşimiz de yani güzel bir damızlık edinir inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.